Kıymetli emekli kardeşlerim, değerli dostlar. Biraz zamanınızı ayırıp bu videoyu sonuna kadar izlerseniz, izlemenize de gerek yok. Sadece ses olarak da dinleyebilirsiniz. Emekli maaşları konusunda konuşmalarınızda çok yararlanabileceğiniz argümanlar anlatmak istiyorum size. O yüzden önemli, lütfen sabredip sonuna kadar dinlemenizi rica ediyorum. Bugün burada çok basit ama çok hayati bir gerçek üzerine konuşacağım. Adı emekli maaşı. Ama emekli dediğimiz şey yalnızca bir para transferi değildir. Bu ülkenin ekonomisinin kılcal damarı işlevi gören en önemli kaynağıdır. Neden mi? Bakın, ekonomide büyük sermaye grupları vardır. Dev holdingler vardır. Ama bunların çoğu parayı döndürmez. Parayı biriktirir, bankaya koyar, dövize çevirir, borsada spekülasyon yapar, İsviçre'ye aktarır. Yani büyük paranın dolaşım hızı düşüktür. Onlar genelde bir yere gömülür. Ama emekli maaşı öyle mi? Emekli maaşı doğrudan pazara gider. Doğrudan bakkala, manava, kasaba gider. Doğrudan doğalgaz faturasına, elektriğe, suya gider. Yani ekonominin en hareketli, en canlı, en üretken parasıdır emekli maaşı. Şimdi size soruyorum. Eğer bu maaşlar reel enflasyonun altında tutulursa, yıllarca refah payı verilmezse sonuç ne olur? Küçük esnaf daha az müşteri bulur. Orta boy işletme mal satamaz. KOBİ'ler nefessiz kalır. Ve bugün yaşadığımız gibi iflaslar, konkordatolar peş peşe gelir. Emekli maaşı aslında yalnızca emeklinin değil, ekonominin de sigortasıdır. Ama ne yaptılar? Yıllardır maaşları baskıladılar. Yıllardır gerçek enflasyonu TÜİK verileriyle oynayarak gizlediler. Yıllardır emeklinin sofrasındaki ekmeği küçülttüler. Ve işte bugün Türkiye ekonomisinin kılcal damarları tıkanmış durumda. Bir bedenin kılcal damarları tıkanırsa, beyne, kalbe kan gitmezse ne olur? O beden yaşar mı? Türk ekonomisinin hali de budur işte. Bu bölümde emperyalist plan ve uygulanan modeli size anlatmak istiyorum. Bakın, bu tablo bir tesadüf değil. Bu bir unutkanlık da değil. Bu bir hata da değil. Bu büyük bir big planın parçasıdır. Bugün Türkiye'de uygulanan model İngiliz ve Amerikan ekonomi planının orada hazırlanan planın ta kendisidir. Peki nedir bu plan? Kendi halkının alım gücünü baskıla. Emekliyi, işçiyi, memuru açlık sınırında tut. İç piyasayı daralt. Küçük esnafı, orta işletmeleri müşteri bulamaz hale getir. Sonra işletmeleri ihracata ürün yapmak mecburiyetinde bırak. Ve o ihracatta en düşük fiyatı bulabilmek için işçiye, emekliye sefaleti dayat. Yani bu planın adı ucuz emek sömürüsüdür. Bugün Türkiye'de asgari ücret taban yapılmışsa, emekli maaşı açlık sınırının altına inmişse, esnaf kepenk kapatıyorsa bunun sebebi budur.
Ve açıkça söylüyorum, bu model emperyalistlerin çıkarına hizmet eder. Bu model Türk ekonomisini ayağa kaldırmaz, tam tersine diz çöktürür. Bakın, bir bakan çıkıyor, masa başına bir karar alıyor. O karar milyonların hayatını etkiliyor. Ama aslında o kararla birlikte emekliye şu mesaj veriliyor. Yaşamanız bizim için yük, ölmeniz daha iyi. İşte bu kadar. Bu kadar çıplak bir gerçek bu. Ben buradan soruyorum. Bu milletin en çalışkan, en üretken, yıllarını alın teriyle harcamış insanlara bu mu reva görülüyor? Emekliye açlık mı layık görülüyor? Emekliye öl mü deniyor? Bunu kabul edebilir miyiz? Hayır. Bu bölümde çözüm ve mücadele yolları ya da çağrısı üzerinde durmak istiyorum. Şimdi kısaca çözümden bahsedelim o zaman. Çözüm aslında çok açık. Çünkü emekliye verilen her kuruş ekonomiye misliyle geri döner. Bunu unutmayın. Emekliye verilen her kuruş fazla zam ekonomiyi hareketlendirir. Eğer zam vermiyorsanız ekonominin hareketlenmesini istemiyorsunuz demektir. Denklem bu kadar basit. Emeklinin maaşı artarsa kim kazanır? Pazarcı kazanır, manav kazanır, üretici kazanır, sanayi kazanır. Emeklinin nefesi kesilirse ekonomide nefessiz kalır. O halde ne yapmalıyız? Emekli maaşları gerçek enflasyon oranında, hatta refah payı koyularak artırılmalı. Emekli maaşı belirleme oranı ABO 2000, ABO katsayısı 2000'deki orana dönmeli. Çünkü 22 yılda ABO katsayısı 3'te 1'e düşürülerek aslında 2000'de maaş alma oranı yerine bugün 3'te 1 oranında emekli maaş alabilmekte. En düşük emekli maaşı en azından asgari ücret olmalı. Bu da yetmez de şimdilik asgari ücret diyelim. Refah payı her dönem eklenmeli. Çünkü bu ülkedeki çalışanın refah payına ihtiyacı var. Yani ucu ucuna enflasyon arttı kadar zaten enflasyon doğru hesaplanmadığı için doğru bir refah payı eklemesine ihtiyaç var. Emeklilik sistemi iç pazarı canlandıracak şekilde yeniden kurgulanmalı. Yani kaç milyon emekli varsa 12-16 milyon emekli, onlara vereceğiniz her 1000 lira ertesi gün ekonomiyi harekete geçirir. Bunun için de enflasyonun artmaması için de tabii ki ekonominin çarklarının iyi dönmesi, getiri ürün piyasada olması gerekiyor. Ürün piyasada az olursa, talep yükselirse enflasyon artar. Bu nedenle de bu denge zaten ekonomi politikalarının işi. Küçük esnafı, KOBİ'leri yaşatacak talep yeniden oluşturulmalı. Artık küçük esnaf, KOBİ'ler ve orta işletmeler iflas etmemeli. Ve unutmayalım bakın, bu yalnızca emeklinin mücadelesi değil, bu Türk ekonomisinin mücadelesidir. Bu Türkiye'nin bir vatan olarak kalmasının mücadelesidir. Bu millet olarak kalma mücadelemizdir. Çünkü emekli ayağa kalkarsa ülke ayağa kalkar. Tabii burada emekliliğiyle konumuz emekli olduğu için aynı zamanda bunu asgari ücret olarak da düşünebilirsiniz. Çünkü asgari ücretle çalışanların oranı 22 yılda %60'a, tek asgari ücret maaşla çalışanların oranı %60'a çıktı. O nedenle de düşük asgari ücret ekonominin kılcal damarlarını tıkıyor. Emekli yaşarsa Türkiye yaşar.
Değerli emekli kardeşlerim, buradan bir kez daha sesleniyorum. Emekliler ölmesin ki Türkiye yaşasın. Emeklinin maaşı arttıkça ekonominin çarkları döner. Emeklinin hakkı gasp edilmesin. Emekliye nefes demek, Türkiye'ye umut demektir. Emekli maaş değil hayat istiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.